Epeydir bekliyorduk. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Dün akşam inanılmaz bir yoğunluk vardı. Ben bugün de öyle bir yoğunluk bekliyordum. Ama tahmin ettiğim gibi olmadı. İnşallah hep böyle olur. Yani herkesin aşı olmasını temenni ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sinek ısırığı gibi. Pazar günü randevu aldım. dokuz kırka randevum vardı işte. Hemen de oldum. Yoğunluk yok. Yani odalar çok fazla. Herkesin de gelip aşı olmasını tavsiye ederim.
Aşı bizim pandemideki en güçlü silahımız. Eskişehir halkımız da aşı konusunda duyarlı. Aşı hakkı kazanan vatandaşlarımız randevularını alarak sağlık tesislerimize başvuruyorlar. Yaklaşık Eskişehir'de yaptığımız toplam doz sayısı dün itibariyle beş yüz otuz bini geçti. Dün yirmi üç bin yüz elli doz aşıyla aşılama çalışmasının başından beri en yüksek doz aşıyı yaptık. iki yüz binden fazla vatandaşımızın da iki doz aşılaması tamamlandı. Diğer vatandaşlarımız da ikinci doz aşılar için günlerinin gelmesini bekliyorlar. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Bunu da e, hastanelerimiz, aile sağlığı merkezlerimiz, özel hastane, üniversite hastanemiz e, ellerinden geldiğince kapasitelerini arttırıyorlar. otuz bin e, kapasiteyle biz hizmet vermeye çalışıyoruz. Aşı e, bu pandemide dediğim gibi en güçlü silahımız. Toplumsal bağışıklığı sağlamak için bir an önce maskelerimizden kurtulup normal yaşantımıza dönmek için tüm vatandaşlarımızın, aşı hakkı kazanan tüm vatandaşlarımızı biz aşıya davet ediyoruz.
Biliyorsunuz ki aşı pandeminin şu andaki en önemli silahı ve, ve e, vatandaşların da normale dönmek ya da birbirlerine rahat da bir yaşama dönebilmesi için en önemli araç. Tabii Eskişehir olarak çok şanslı bir şehiriz. Vatandaşlarımız, Eskişehir halkı çok duyarlı bu konuda. Yani aşılama noktasında e, beklediğimizin üzerinde bir taleple karşı karşıyayız. Ama Eskişehir'in sağlık altyapısı oldukça iyi bir altyapısı olduğundan dolayı e, daha fazla kapasiteyi bile kaldırabilecek durumda. İnsanları aşılamaya bekliyoruz. E, maskelerimizi artık çıkarmak istiyoruz. Birbirimizle, sevdiklerimizle kaynaşarak, sarılarak bir arada olmak istiyoruz. Bunun şu andaki tek yolu aşılamak gibi duruyor. E, vatandaşların aşıyla ilgili çekincelerini bir kenara koyup ülkenin de geleceğini, dünyanın da geleceğini düşünerek bir an önce aşılamaya ve bunları bekliyoruz. Aşı bu işin tek çıkar yolu. Başka bir yöntemimiz şu an itibariyle gözükmüyor. Bu nedenle vatandaşların bu konuda daha duyarlı olmasını bekliyoruz.
Aşı alalım.